Magazin dünyası hareketli bir haftayı geride bıraktı. Sürpriz haberlerin de yer aldığı haber turumuzda yok yok. Müzik dünyasının zirvesinden inmeyen isimlerinden Sibel Can 55. yaşını kutladı bu hafta.
Dramadan uzaklaştırırım çaktırmadan, şaha kaldırırım dramadan uzaklaştırırım.
Sibel Can bu özel günü çocukları Melisa Ural ve Emir Aksüt'le birlikte kutladı. Sibel Can'ın kızı Ural o mutlu anları sosyal medya hesabından paylaştı.
Ya sev ya da sevme, kararını ver bir an önce. Yoksa bu kuşu gönül kafesinden ebediyen kaçıracaksın.
Geçtiğimiz hafta Antalya'da verdiği konserdeki şovuyla büyük ses getirmişti Jennifer Lopez.
Everybody sing!
Turnesine devam eden Jennifer Lopez'in Polonya'nın başkenti Varşova'daki konserinde eteği kazaya kurban gitti ve belinden düştü. Jennifer Lopez o anlarda profesyonelliğini bozmadı ve konserine devam etti. Genç şarkıcı Aynur'un klip yönetmenliğini yaptı İbrahim Tatlıses. Yıllar sonra onu yönetmen koltuğunda gördük. Çekimlere verilen arada İbrahim Tatlıses ara sıra aşk ve evlilikle ilgili yaptığı sürpriz açıklamaların şovun bir parçası olduğunu dile getirdi.
Şimdi ben şovmenim. Gündemde kalmak için bazı şeyler söylerim. Evlendim diyorum mesela. Şaşırıyorlar. Nasıl yani? Diyorum ki evlendim, ev aldım.
Çapkınsınız mesela efendim.
Evlendim.
Ev aldım, evlendim.
Cinas var orada. Kimse o cinası anlamıyor.
Hande Ataizi 2012 yılında o dönemler Türkiye'de medya sektöründe çalışan Benjamin Harvey ile evlenmiş ve oğlu Leon'u kucağına almıştı. Hande Ataizi ile Benjamin Harvey 2018'de anlaşmalı olarak boşanmıştı. Boşanma sonrası Leon'un velayetini anne Hande Ataizi'ne veren mahkeme, Harvey'in çocuğuna aylık 1500 dolar nafaka ödemesine hükmetmişti.
Ama biz tabii ki anlaşmalı güzel bir şekilde boşandık. Yani güzel bir şekilde derken şimdi tabii insanlar pek anlamıyor. Çünkü genelde böyle vurdulu kırdılı, hakaretli, işte çekişmeli bittiği için hani evlilikler, şimdi buna da bir tuhaf bakıldı.
Nafaka günümüzde aylık 1790 dolara 72.000 TL'ye yükseltildi. Hande Ataizi bu miktarın çocuğunun ihtiyaçlarını karşılamadığı gerekçesiyle dava açtı. Hande Ataizi'nin İstanbul Aile Mahkemesi'ne sunduğu dilekçede şöyle denildi. Çocuğun gittiği okul, yaşadığı muhit ve çevresi nedeniyle harcamaları ve ihtiyaçları artmaktadır. Aylık nafakanın 300 bin lira olarak belirlenmesini talep ediyoruz. Show TV'nin fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin doğası Sıla Türkoğlu, bir süredir aşk yaşadığı Ata Ayyıldız'la evlilik yolunda ilk adımı attı. Birlikte sık sık seyahat eden çift, geçtiğimiz günlerde İtalya'ya gitmişti. Tatil pozlarını takipçilerinin beğenisine sunan oyuncu, sevgilisiyle birlikte Como Gölü'ndeydi. Ata Ayyıldız, sevgilisi Sıla Türkoğlu'na teknede sürpriz yaparak evlilik teklifinde bulundu. Ardından kendisine evet diyen oyuncuyu yüzüğü ve çiçeğiyle paylaştı. Simge Sağın'ın merakla beklenen yeni şarkısı Taksi müzikseverlerle buluştu.
Çağırayım bir taksi. Ay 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 ay. Gelsem de bir yanına, girsem koynuna. Sen mi ben mi yakıştır tuzlu limona. Geceyi gündüzü çekme hizaya. Kavuştur hadi suyu toprağına. Yokuş yapacağına, alsan ya kucağına.
Klibin yayınlandığı gün Simge Sağın Maslak'ta sahne aldı. Güzel şarkıcı yayınladığı yeni şarkısı Taksi ile ilgili bakın neler söyledi.
Yani o kadar bana böyle altın tepside sunulmuş hediye gibi bir şarkı ki o. Geçen yaz tam bu zamanlar Harbiye'ye konsere giderken Mabel'den bana bir şarkı geldi ve O şarkıyı dinleyip Harbiye konserimi verdim o gece. O şarkı da bu şarkıydı. Acayip güzel, acayip eğlenceli, oynak. Yani bütün Türkiye'yi aslında oynatacak bir şarkı diyebilirim. Çünkü tam öyle bir şeye sahip, yani kimyaya sahip şarkı. Ben de çok dans ediyorum, çok eğleniyorum. Umarım bütün Türkiye'nin en çok ihtiyacı olan şey son zamanlar biliyorsunuz eğlenmek. Onlara eğlenceli bir şarkı armağan ettiğimizi düşünüyorum.
Simge Sağın'ın geçtiğimiz günlerde tatilden paylaştığı bikinili karelerine sosyal medyada oldukça fazla yorum geldi.
Ben altındaki yorumları hiç okumadığım için neler yazdıklarına bakamadım, yani bilmiyorum. Ama kesin çok Türk insanı çok esprili bir insan. O yüzden kesin çok güzel şeyler yazmışlardır. Bu akşamdan sonra bir bakayım oraya ben.
Ünlü DJ Erdem Kınay geçtiğimiz günlerde Simge'yi de ben keşfettim biliyorsunuz. Sonra bana kazık attı gitti ifadelerini kullanmıştı. Simge Sağın bu açıklamaya bakın nasıl bir karşılık verdi.
Erdem orada şaka yapmış. Erdem'i tanıyan, yani Erdem Kınay'ı gerçekten yakından tanıyanlar çok iyi bilirler. Dünyanın en komik, en esprili adamıdır ve böyle şakalar yapar. Yani şakaları biraz böyledir. O yüzden orada şaka yapmış, ben anladım ama benim adıma bir sürü insan ona çok sinirlenmiş ve tepki vermiş. Onlara da teşekkür ediyorum beni kolladıkları için ama ben Erdem'in kalbini biliyorum. Öyle bir şeyi bilerek ve isteyerek söylemez. Zaten öyle bir şey söz konusu değil yani. Ona öyle bir kazık atmış olma imkanım yok. O orada bir şaka yapmış. Öyle de gerçek sanılmış diyelim yani.
Bu videolar yayınlandıktan sonra siz peki aradınız mı, konuştunuz mu ya da diyalog kurdunuz mu?
Mesajlaşıyoruz hala. Evet, hiçbir sorun yok yani. Onun huyunu bildiğim için her yerde haberimiz çıkmış diye bana mesaj atmış yani. Öyle bir delidir o yani. Onu çok severim. Erdem'i de öpüyorum buradan.
Sohbet sonrası sahneye geçen Simge Sağın, ışıltılı ve bir o kadar da iddialı kıyafetiyle göz kamaştırdı.
İçime güneş gibi doğdun, yapayalnız üşüyordum. Hiç üzmeyelim bizi ne olur, ne olur, ne olur. İçime güneş gibi doğdun, yapayalnız üşüyordum. Hiç üzmeyelim bizi ne olur, ne olur.
Simge Sağın sevilen şarkılarıyla kendisini dinlemeye gelen hayranlarını coşturdu.
İşimdeyim, gücümdeyim ama düşümdeyim. Tülay öpüyorum. Yakacağım buraları o derece yani başındayım. Gülünce yazında, ağlayınca kışındayım.
Simge Sağın yeni şarkısı Taksi'yi ilk kez Maslak'taki konserinde seslendirdi. Güzel şarkıcı hem hareketli yeni şarkısı hem de kıvrak danslarıyla büyük beğeni topladı.
Yokuş yapacağına, asla yakacağına,
Ajda Pekkan'ın Harbiye konserine uzanıyoruz. Halil Sezai konseri izlemeye arkadaşı pilot Elif Güveyler'le geldi. Sedef İbar ve Berksan da Ajda Pekkan'ı izlemeye gelenler arasındaydı. Süperstar Ajda Pekkan, ışık şovları eşliğinde konsere böyle bir başlangıç yaptı. Beyazlar içerisinde sahneye çıkan Ajda Pekkan, pelerini ve özellikle yüzüne taktığı pırlanta detaylı maskeyle dikkat çekti. Ajda Pekkan ilk şarkıdan sonra kulise gidip yüzüne taktığı pırlanta detaylı maskeyi çıkartıp sahneye geri döndü. Hayranları Ajda Pekkan'ın şarkılarına alkışlar ve çığlıklar eşliğinde eşlik etti. 2 Ocak tarihinde aramızdan ayrılırken milyonları ağlatmıştı Ferdi Tayfur.
Elveda mutluluklar, elveda tüm umutlar, elveda ey gençliğim.
Ferdi Tayfur'un vefatından önceki son görüntülerden biri ortaya çıktı. Ünlü sanatçının aynı zamanda işlerini de yürüten yeğeni Şirin Gözalıcı paylaştı bu videoyu.
Efendim derler ki bu dünyada hayır sahibi olanlar, hayır yapanlar öbür dünyada villalarının altından ırmak geçecekmiş.
Videonun çekildiği yer Ferdi Tayfur'un Marmaris'te sahip olduğu adasının sahili. Bu adayı ilk kez Show TV kameraları ziyaret etmişti yıllar önce.
Bir gel desen bana koşar gelirim. Sevincimden ağlar coşar gülerim.
Ferdi Tayfur adasının sahilinde yeğeninin çektiği videoda sanki bu günleri görmüşçesine cenneti hayal ediyor.
Efendim derler ki bu dünyada hayır sahibi olanlar, hayır yapanlar öbür dünyada villalarının altından ırmak geçecekmiş. Ama Allah'a ben şükrediyorum ki ben de hayattayken denizin üzerinde oturuyorum. Bana böyle yerler nasip etti. İnşallah öbür dünyada bana bir ağaç altı verse gene olur, yeter. Yeter ki amelim temiz olsun. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Ferdi Tayfur'a bu vesileyle bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz.
Elveda mutluluklar, elveda tüm umutlar, elveda ey gençliğim.
Ünlü şarkıcı Metin Şentürk, 11 aydır kanser tedavisi gören kardeşi için sevenlerinden dua istedi.
Kıymetli dostlarım, hayat bazen hepimizi farklı acılarla sınar biliyorsunuz. 11 aydır kardeşimin amansız kanser hastalığıyla büyük bir mücadele göstererek savaştık. Ancak şimdi hastanedeyiz ve acıları yoğun. Kardeşimi bu acılardan duanın gücünün de kurtaracağına çok inanan biri olarak hepinizden acısının dinmesi için dua bekliyorum. Allah dualarınızı kabul etsin. Allah hepinizden razı olsun.